Buca Belediyesi Mevlana tesisleri içerisinde yer alan Neva Kafe'de gerçekleştirilen toplantıya Başkan Erhan Kılıç ve muhtarların yanı sıra belediye başkan yardımcıları ve birim müdürleri katıldı.
Eksiklikler sizlerin talep etmiş oldukları
Yaklaşık beş saat süren toplantı boyunca muhtarlardan gelen öneri ve talepleri dinleyen Kılıç, her bir talebi tek tek not alarak gereğinin yapılması için müdürlere talimat verdi.
talepleriniz, şikayetleriniz doğrultusunda önümüzde yeni bir yol haritası çizeceğiz. Burada gibi dediğim gibi daha önce yapmış olduğumuz üzere acil çözüm gerektiren noktalar orta vadede ve uzun vadede yapılmasını düşündüklerimiz bu sefer bir, bir de ona ekledik.
Asfalt çalışmalarının da son hızla devam ettiğini belirten Kılıç, merkezde bulunan sokakların tümüne kısa zaman içinde kilit parke taşı döşeyeceklerini söyledi.